Bugün size 1 Haziran 2025, 31 Ağustos 2025 arasındaki 3 aylık dönem ile ilgili denetim kurulu raporunu sunacağım. Önce yükümlülüklerle başlıyoruz. Yükümlülüklerimiz 3 aylık dönem içinde, yani 1 Haziran 2025 ile 31 Ağustos 2025 arasında %27 artarak 17 milyar seviyesinden 22 milyar seviyesine çıkmış durumda. Net yükümlülüklere baktığımızda, yani net içinden hazır değerleri, nakit ve benzerleri, finansal varlıkları düştüğümüzde 22,2 milyara çıkıyor. Burada da artış yine %26. Tekrar ediyorum, çok kısa bir zaman içerisinde 3 aylık bir dönemde bu kadar yüksek bir artış söz konusu. Yükümlülüklerin detayına baktığımızda finansal borçların 3,5 milyar, ticari borçların 5,7 milyar olduğunu görüyorsunuz. Hepsini teker teker okuyup zamanınızı almayacağım. Burada baktığınızda en büyük artış %100 ticari borçlarda. Bunun içinde neler var? Maaşlarımız, bonservis ödemelerimiz gibi şeyler var. Dolayısıyla buradan çok ciddi bir yük gelmiş durumda kulübümüze. Yükümlülükleri farklı açılardan değerlendirdiğimizde ilk gördüğünüz kısa vadeli borçlarımızın oranı %58, uzun vadeli borçlarımızın oranı ise %42 seviyesinde. Ortaya baktığınızda finansal borçların oranı %16 görünüyor. Biz burada geçtiğimiz yıllarda finansal borçların, yani kırmızı olan kısmın oranını çok daha yüksek görüyorduk. Hatırlarsınız, bunu her sene koyuyoruz, her sunumda koyuyoruz. Bu 31 Mayıs'ta biten dönemle ilgili bir yıllık zaman diliminde ne ödediğimizi gösteriyor. Yani biz geçtiğimiz yıl kapanışında 47 milyon euro seviyesinde bir faiz ödedik. Ve bizim bankalarla olan anlaşmamız TL ref dediğimiz faize endeksli. Bu faiz değiştikçe bizim ödediğimiz faiz değişiyor. 31 Mayıs 2023'te bu faiz 10 iken bir sene sonraki faize dikkatinizi çekmek istiyorum. Hemen ikinci satır %52'ye yükselmişti 31 Mayıs 2024'te faiz. 5 milyon euro.
Kulübün içinde her zaman kulübün hakkını savunan futbol tarafında, yönetimlerden bağımsız. Bu kulüp Beşiktaş böyle futbol oynar. Biliyorum bazı konularda yönetim kurulu üyelerimiz çalışıyor sağ olsunlar. Ama bu gelen paraları futbolcu maaşı ödemek için kullanırsak biter. Aynı noktaya geri geliriz. Sonra bir daha bir işte dikili taş projesi yaratalım, bir daha bunu yapalım, bir daha bunu yapalım. Ne demiştim? Biz 60 milyon euro ile 65 milyon euro ile tiki taka futbol oynayıp şampiyon olduk. Futbol aklı. Estağfurullah efendim. Estağfurullah, ben rakamlara etkisi açısından söylüyorum.
Değerli arkadaşlar, pardon, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar, hatibe müdahale etmeyelim.
Dikili Taş projesi çok büyük bir proje. Tekrar teşekkür ediyorum kendilerine. Bunun gibi başka şeyler yaratmamız gerekiyor ama bu gelen kaynağı günü kurtarmak için değil. Bize gelir yaratacak şeyler için kullanmamız gerekiyor.